Evet.
Oo, çok iyi geldi anne.
<laughs>
Çok hoşuma gitti su. <laughs> Duş yapmayı çok seviyorum.
Hoppala, bir köpeğe bulalım seni. Eğlendin mi?
Evet, çok eğlendim. Çok hoşuma gidiyor. Banyodan sonra da oyun oynar mıyız? Evcilik, evcilik.
Hayır, ilk önce yemek yiyeceğiz, sonra oyun oynayacağız.
Tamam. Yemekten sonra oynar mıyız o zaman evcilik?
Tamam kuzum.
Tamam. Teşekkür ederim anne.
Ne, Nilo'yla Tospik bekliyor.
Tamam.
Hadi bakalım, sıra ablan da geç buraya sen. Ay. Doruk. Doruk. Ay, düştü kırdırdık. Ay, Rena Ruj ismi. Rena Ruj.
Anne, saçlarımı da tara istersen.
Hazır.
Biraz karışmışlar galiba, değil mi?
Tarayacağım. Tarayacağım ben böyle.
Hı hı.
Önce çıkaralım kıyafetini.
Ben de bugün okulda çok yoruldum.
Daha okula gitmedik. Daha yemeğinizi yiyeceksiniz kuzum.
Tamam anne.
Ay, elbisen nasıl çıkıyor senin?
Yemekte ne yemek var?
Brokoli çorbası.
Ama ben hiç sevmiyorum brokoli çorbasını.
Yiyeceksin.
Neden?
Seviyorsun.
İstemedi canım hiç.
Aa, olmaz öyle. Gel bakalım. Böyle sarısın güzel saçlarını, pembiş pembiş sarı saçlarını yıkayalım mı ilk önce? He?
Olur. Oh, çok iyi geldi su, sıcak sıcak.
Hani senin gözlüğün vardı, gözlüğün burada yok.
İçeride odamda bıraktım.
Aa, yapamazsın öyle.
İstersen saçlarımı tara, daha kolay yıkayabilirsin.
Tamam. Alayım şunları.
Oh, oh, oh. Anne, anne. Banyodan sonra saçlarımı örer misin?
Öyle. Ama alt koru yapacağım ilk önce yemekten sonra.
Tamam.
İlk önce yemekte alt koru, sonra örgü yapacağım, tamam kızım?
Hı, tamam. Hı, teşekkür ederim anneciğim.
Sen öp beni. Sen kızım benim.
Öbür yanağından da öpebilir miyim?
Tamam.
Benim canım annem.
Sıra bakayım ama.
Seni çok seviyorum. Sen çok iyi bir annesin.
Ben seni çok seviyorum. Sen de çok güzel bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Köpüklenmek ister misin şimdi?
Evet, isterim.
Nefesini tut. Duydun mu sesleri kızım?
Evet. <laughs> Hadi daha ödevlerim var.
Ağzınla baloncuk mu yaptın sen?
Biraz öyle oldu. <laughs> Okulda çünkü yüzmeyi öğrendik biz.
Öyle yüzülmez ki.
Tertemiz oldum, mis gibi koktum, tertemiz oldum. Tertemiz oldum, mis gibi koktum, tertemiz oldum. <laughs>